Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte kart açıyoruz. Burada kartlarımız var. Yani daha yeni aldım ben. Hatta bir saat önce falan almıştım bunları. Daha yeni aldım ben. Bu kartları açacağız arkadaşlar. İçinde futbolcu kartları. Bunu da diyor ki arkadaşlar. Bunların hepsini alıp ben şey yapacağım. sekiz yüz yirmi üçten dokuz yüz altmış yediye kadar birlikte sürpriz hediye kadar. Eğer ben bunu başarabilirsem, yaparsam size çekiliş olarak o sürpriz hediye vereceğim. O yüzden size şimdi açmaya başlayalım. Futbolcu kartlarımız nelermiş neler. Hadi aç bakalım. Çıkıyor, açtım. Herhalde ikili mi? Dörtlü herhalde. Hayır, üçlüymüş. Oy, Can Bolak, Lionel Messi, Joao Felix çıktı arkadaşlar. Şöyle çıktı. Ben bunları kenara koyayım. Sonra açarım. Ya alır. Zaten benim kart koleksiyonlarım var arkadaşlar. Bizim arkadaş çevresinde benim arkadaşlarım iki yüz üç yüz tane falan var. Hatta dokuz yüze falan çıkıyor yani. O yüzden bayağı kart çıkıyor yani. Ya kartlarımız oluyor. Şimdi açıyoruz. Hahiyo, hahiyo. Oy! Zlatan İbrahimovic, Yusuf Yazıcı çıktı. Yes. Adem Oğlum Lijeliş. Adem Jile, neyse. Bize İbrahimovic çıktı. Ya burada iyiler hep ortada çıkıyor demek ki. Adem Yazıcı, İbrahimovic, Adem. Aç hadi aç. Bu arada arkadaşlar yağmur sesi gelebiliyor olabilir. Çünkü yağmur sesi var. Yağmur yağıyor dışarıda. Aç seni pislik yaramaz. Çöl dedim. Açtım. Oo, Caner Erkin çıktı. Abubakar çıktı. Altay Bayındır çıktı ama ben Galatasaraylıyım. Yani Galatasaray'dan bir tane adam bile çıkmadı. Neyse şöyle iyi, iyi oyuncular çıktı. Ters tutmuşum. Altay falan çıktı. Abubakar, Altay, Caner, Caner Erkin çıktı. Tamam. Şimdi açıyoruz. Bir Ronaldo istiyorum. Messi'nin yanına Ronaldo. Zlatan'ın da.
Oy! Ronaldo çıktı, Ronaldo! Cengiz Ünder çıktı, Ronaldo çıktı ya! Uy! Uy! Bakın. Burada bak Cengiz Ünder. Senin adın ne? Ciro. Bu da Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Uy, Messi'nin yanına be. Arkadaşlar bu kadar ben çok şanslıyım ha. Her bir karttan çok iyi futbolcular çıkıyor. Bundan ne çıkacak? He. Bunda çıkmadı bir şey. Tanımıyorum ben bunu. Bir şuradan David de Gea tanıyorum Manchester'dan. Bir de öbür günleri tanımıyorum. Şöyle çıktı kare. İşte bilirseniz. Güzelse yorumlara yazabilirsiniz yani. İyi oyuncularsa. Zaten iyi oyunculardır da. Şo şi şu. Şo şi şu. Ya bunlar da ne zor paketlemişler arkadaşlar ya. Yine. Abi yine Altay Bayındır. Caner Erkin, Aboubakar çıktı. Demin de çıkmıştı bunlar. Öf, ben Ronaldo Messi istiyorum ya. Son. Bundan sonra son bir tane kartımız kaldı böyle. Bin daha beğenirseniz devamı gelir. Oy, combo! Combo Galatasaraylı! Combo Galatasaraylı! Combo! Bakın. Hindi Onyekuru, Marcao, Marcelo. Abi şaka gibi. Galatasaray üç tane Galatasaray ben demiştim. Galatasaray çıkmasını istiyordum. Açıl kanka. Son karttan neler çıkacak? Tanımıyorum. Uy, Cristiano Ronaldo yine çıktı yine. Yine Cristiano Ronaldo. Uy. Eden Hazard çıktı. Bu nasıl bir şans? Bakın. Bakın. Bu kim bilmiyorum. Dusan, Eden Hazard, Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar bu kadar şanslı bir kişi olamazdık. Bu bölümün devamı gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Bakın bu video üç dakika geçerse devamı gelecek. Zaten devamını çekmek istiyorum. Çok eğlendim bu videoyu çekerken. İnşallah sizin inşallah siz de beğenirsiniz, siz de abone olursunuz, siz de eğlenirsiniz diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.